ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الساجدين.
Bizim için bir nimettir yani. Allah'ın kendinize gelin diye bir tokadıdır. Kendi halimize bıraksa hiç yani ne tövbe edeceğimiz var, ne ibadete yöneleceğimiz var vesaire. Bazen insanın başına gerçekten bir bela isabet etmesi gerekiyor ki insan bir kendine gelsin. Ancak o zaman sorguluyor, ne yaptık da hani bu duruma geldik vesaire. Allah hakkıyla buradan ibret almayı, ders çıkarmayı bizlere nasip eylesin. Salgın hastalıklar dediğim gibi çeşitli iddialar olabilir. İşte biyolojik ortamda üretildi, şu yaptı, Bill Gates etti vesaire vesaire. Sonuçta Allah herhangi bir şeyi vesile etti ve böyle bir belayı bizim başımıza gelmesini müsaade etti ya da istedi. Salgın hastalıkların sebebi Peygamberimiz buyuruyor, zinanın çoğalmasıdır. Burada kendimizi şu anda nasıl koruyacağız? Bunları videolarda keser, altına Arapçalarını ben size gönderirim, onları eklersiniz inşallah. Öncelikle birçok hadis-i şerifte, birçok değil ama birkaç tane hadis-i şerifte geçen Peygamber Efendimizin bir duası. Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. 3 kere. Kim bir yere girdiği zaman bu duayı 3 kere okursa oradaki hiçbir şey ona zarar veremez buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu daha çok sahabe şunun için öğretmişti. O zamanlar tabi evlerde yılan çıkabiliyor, akrep çıkabiliyor, değil mi? Bunun için öğretti. Bu Kur'an'dan bir ayettir, dua niyetine okunur. Bütün kelamlarla Allah'ın yarattıklarının şerrinden Allah'a sığınırım diye bir manası vardır. Yani bütün kelamlarla, bütün yarattıkların, bütün şerlerinden Allah'a sığındığın zaman, değil mi? Bütün her şeyi kapsıyor yani. Hangi faziletli bir kelam varsa, Allah'ın işte duamızı kabul edecek hangi bir kelam varsa hepsini kapsamış oluyor. Hatta bir hadis-i şerifte bir sahabe-i kiramın kızını geceleyin ya yılan ısırıyor ya da akrep sokuyor. Onu tam şimdi hatırlayamayacağım ama o sahabe efendimizin kızı ölüyor ve peygamberimizden dua istiyor bu sahabe efendimiz. Ya Resulallah, bir dua etsen de kızım tekrar dirilse, hani Allah'tan rica etsen. Diyor ki bu duayı gece ona 3 kere okusaydın şimdi kızın yaşıyor olacaktı diyor. Yani bu kadar tesirli bir duadır. Yani yılan ısırmaz demiyor ya da akrep sokmaz demiyor. Sokar ama tesirini görmez. Biz de bunu kendimiz de tecrübe ettik. Mesela bizim medresede bir kere akrep düşmüştü. Biz de yerde yatıyoruz ha. Ranza yataklar falan yok. Yere minderi seriyorsun, yatıyorsun. Yani hem yer sıkıntısı var, hem nefis terbiyesi, değil mi şimdi?
Yarım saat önce tavandan akrep düşmüş. Gel de yerde yat. Yani kolay değil. Sonra bu duayı araştırdık, bulduk. Ve bunu bütün sene ben okudum ve o sene Allah'ın izniyle bir kere bile bir sivrisinek beni sokmadı. Bir sivrisinek bile sokmadı. Hani sokmuştur belki ama kaşıntısı vesaire hiçbir şey mesela olmadı, şişme vesaire. Öyle de bunu tespit ettik. Sabah namazından ve akşam namazından sonra lev enzelna değil mi? 3 kere Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim ile besmele çekip lev enzelna veyahut da vallahi lezi sizin bildiğiniz gibi daha çok. Onu okuyan akşama kadar Allah'ın himayesindedir buyuruyor Peygamberimiz. Akşamleyin okuyan da sabaha kadar Allah'ın himayesinde. Yani Allah seni koruyor. Bu da bir belalardan, musibetlerden, hastalıklardan korunma formülüdür. Ondan sonra sadaka. Sadaka bütün belaları def eder. Veyahut da Peygamberimiz ne buyuruyor? Sadakanın önüne geçebilecek bir bela yoktur. Sadaka az çok fark etmiyor. Yani azı da korur, çoğu da korur. Ve maldan eksiltmez. Ya şimdi o cebimde 10 lira vardı, 5 lirasını verdim, aa 5 lira kaldı diyorsun. Akşam diyelim bir şey alacaktım, bir şey edeceğim. İyi bir esnafa denk geldin. Sana bir indirim yaptı. 100 lira yerine 70 lira aldı vesaire. Hani o sadakayı verdiğinden dolayı. Yani onun yerini Allah mutlaka doldurur. O yüzden sadaka vermekten de çekinmeyin. İsviçre'de öyle bir durum da söz konusu değil. En fazla para isteyenler en fazla uyuşturucuları için para isterler Bahnhof'un orada, değil mi? Allah onlara hidayet nasip eylesin, onları ıslah eylesin. Pek sadaka verebilme imkanı da yok. Ne yapacaksın? Evinde ufak bir kumbaran olsun. Arabanda ufak bir kumbaran olsun. Evden çıkarken cebinde 10 kuruş, 5 kuruş, 20 kuruş varsa hemen ya Rabbi bugünümün sadakası diye at oraya, kendini garantiye al. Tamam mı? Sigortaya para yatırıp güveniyoruz ya, kaza olursa nasılsa ödeyecek diye. Değil mi? Bir sigortaya güvendiğimiz kadar da en az Allah'a güvenelim de. Öyle değil mi? Allah için bir kumbaraya koyarsın. Allah da seni korur. Zaten hayır ve şer Allah'tandır ancak, değil mi? Sabah ve akşam namazından sonra Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru me'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves-semi'ul alim. Bunu da 3 kere okuyan o gün bela isabet etmez buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bunlar hepsi sahih hadislerde geçer. Duayı nasıl edeceksin ki kabul olsun? Eûzü Besmele çekeceğim. Allah'a hamdü sena, Peygamber'e salavat.
Ondan sonra Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Erbab, değil mi? Terbiye edicinin, Rabların Rabbi. Rab aslında terbiye edicinin, yani terbiye edicilerin terbiye edicisi. Hadiste geçiyor, Ya Rabbel Erbab diye duaya başlayan birinin duası o an kabul olmuştur diyor yani. Bunu da dedikten sonra duanı edersin. İstediğin duayı yaparsın. Sakın tevazu göstermeye kalkmayın. Yani hiçbir yerde yani biri para verecek olsa nasıl bir yok yok 100 bin değil 50 bin versen yeter dersek, değil mi? Adam çıkarmış bize 100 bin verecek. Tevazu gösterir miyiz? Ver. Tamam mı? Allah'a karşı duada sakın tevazu göstermeye kalkmayın. Bu ham sofuluk olur. Bu ne olur biliyor musun? Allah'ın kudretini küçümsemek olur. Sanki Allah onu sana veremeyecekmiş gibi. Allah'ın kudretini küçümsemek olur. Haşa. Allah'ın veremeyeceği bir şey mi var? Zaten bütün bu kainatı bir ol demekle yaratmadı mı? Yarattı. Senin de duan kabul olacaksa, yani kabul edecekse onu da yaratır. Yani ne istersen iste. Duanı da ettin. Tekrar amin, amin, Allahümme amin ve sallallahu ala nebi aleyhi ve sahbihi ecmaîn velhamdülillahi rabbil alemin. Sandviç. Eûzü besmele, hamdü sena, salavat, dua, salavat, hamdü sena. Tamam mı? Bu araya aldığınız zaman. Hatta bir sahabe efendimiz bunu duyduktan sonra peygamberimizden bir dua etmeye başlarken Peygamberimiz Hazreti Ebubekir'le bir sohbet esnasında duyuyor böyle dua ettiğini. Peygamberimiz böyle döndü baktı. O sahabe de dedi acaba yanlış bir şey mi dedim. Peygamberimiz ne yaptı orada? İste, iste, iste. Ne istersen iste. Şu anda dedi hepsi de kabul olacak Allah'ın izniyle. Ne zaman kabul olmaz? Aceleci davrandığınız zaman buyuruyor Peygamberimiz. Dualar kabuldür ancak aceleci davranmadığınız müddetçe. Yani ben dua ettim ama benim duam hala kabul olmadı ya da duam kabul olmuyor dediğin an dua düşüyor. Yani duayı ettin, amin amin Allah'ım postaladın gönderdin. Asılı, onun vakti var, zamanı var. Ne zaman ki dedim ben dua ettim ama kabul olmadı, gitti. Tamam mı? Bütün duayı tekrar yapacaksın. Nasip olmuyorsa Allah senin için ya daha hayırlısını nasip edecektir. Veyahut da senin o duandaki samimiyetinden dolayı veyahut da senin amellerin veyahut da senin ihlasından dolayı Kulum sabret, dünyada vermeyeyim de ama ahirette sana 1000 katını vereyim. Yani ahiretten bir nasibin olmasını istediği zaman Allah seni seviyorsa ahirete bekletir o duayı. Bir sahabe efendimiz Peygamberimiz dedi, ya Resulallah ben dedi dualarımın 1/4'ünü sana ayıracağım. Peygamberimiz dedi orada, güzel olur. Arttırırsan senin için daha iyi olur. Bu sefer bu sahabe dedi, ya Resulallah yarısını senin için ayıracağım. Güzel olur. Arttırırsan daha da iyi olur senin için. Ya Resulallah 3/4'ünü sana, o da güzel olur. Daha da arttırırsan daha da güzel olur senin için ama. Ya Resulallah tamamını dedi sana ayırayım, artık hiç dua etmene bile gerek kalmaz. Tamam. Eûzü Besmele'yi çekiyorsun. Hamdü sena. Tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulullah. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbel erbab. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Salavat getiriyorsun sürekli. Sürekli salavat getiriyorsun. Salavatı geçirirken de aklında hangi o isteğin vardıysa onu da aklından geçiriyorsun. Ne oluyor? Zaten değil mi? Sahih hadislerde mevcut. Bunu hep duyardık yani camilerde. Peygamberimize salavat getirince peygamberimize bu ulaştırılır. Değil mi? Peygamberimiz buyuruyor. Bana salavat getirin, o bana ulaşıyor. Ulaştırılıyor. Şimdi senin dua etme hakkın var ve bunu peygamberimize bağışlıyorsun. Değil mi? Ayırıyorsun yani. Dua edebilirsin ama salavatla geçiriyorsun. Bu sefer de Peygamber Efendimiz senin için Allah'a dua ediyor. Diyor, ya Rabbi burada bir ümmetin var, senin bir kulun var. Bu dua edebilirdi ama onun yerine bana salavat getirdi. Bunun ne haceti varsa, ne isteği varsa, ne duası varsa sen onu kabul buyur. Bu kabul saatleri ezan okunurken, ezanla kâmet arası, yağmur yağarken. Bunlar bir hadiste geçiyor. Daha sonrasında farz namazdan sonra edilen dua asla reddolunmaz. Anne babanın evladına ettiği dua asla reddolunmaz vesaire. Yolcunun ettiği dua asla reddolunmaz. Gıyabında yani sen buradasın, başka bir yerde bir arkadaşın var, bir Müslüman kardeşin var. Ona ettiğin dua da red olunmaz buyuruyor Peygamber Efendimiz. Şimdi burada ezan okunmuyor, ne yapacağız? Herkesin telefonunda bir uygulama var değil mi? Ezan saati. Ezan vakti girdiği an Eûzü Besmele'yi çek, duanı yap, tamam mı? Allah kabul edecek. Hele hele yağmur yağıyorsa hiç kaçırma. Bonusun bonusu yani. Hiç kaçırma. Anında kabul dua. Hayra kullanın, şerre kullanmayın yalnız. Elhamdülillah Müslümanız. Bu sıkıntıları da beleşe çekmiyoruz. Müslüman hiçbir belayı beleşe, bedavaya çekmez yani. Ya günahlarına kefarettir ya da derecesinin artmasına vesiledir. Yani en azından buradan da payımızı o şekilde almış oluruz. Hakkıyla sabrettiğimiz sürece.
Hani Allah'ı söylenmediğimiz müddetçe ya ne hastalık ya, böyle hastalık da şöyle de böyle de bitmedi gitti de vesaire, bu isyana girer. Salgın hastalıklar niye geliyor dedik? Zina günümüzün, çağımızın belası, hastalığı maalesef. Ve artık çoğunlukla insanlar bunun farkında bile değil. Yani zina diyorsun, sadece cinsel bir ilişkiden ibaret. İnsanlar bunu öyle algılıyor maalesef. Gözün zinası vardır. Elin zinası vardır. Burnun zinası vardır. Değil mi? Dilin zinası vardır her şey. Ayakların zinası vardır. Gözün zinası namahrem birine bakmaktır. Elin zinası namahrem birine dokunmaktır. Değil mi? Kimler namahrem? Bunlar hariç anne ve yukarısı. Yani anne, anneanne, babaanne, değil mi? Büyük anne yani babaannenin de annesi vesaire. Teyze, hala, kız kardeşler, yeğen, süt kardeşler, tamam mı? Bunlar istisna. Bunlar sana mahremdir yani senin kesinlikle evlenmen, yani ömür billah evlenmen yasak olduğu kişilerdir. Bunlar senin helalindir. Bunlarla onlar yanında başı açıkta dolaşabilirler. Tamam mı? Onlarla tokalaşabilirsin, sarılabilirsin. Tamam mı? Kendi kızın vesaire. Üvey kız da aynı konudadır. Bunların haricindeki herkes, yani bütün kadınlar bir erkeğe namahremdir. Aynı şekilde kadınlar için de erkekler. Yani kadın için dayı, amca, dede, babadan ve üstü, erkek kardeş. Tamam mı? Bunlar mahremdir. Diğerleri namahremdir. Bir erkeğin bu saydığımız kadınlar dışında bir kadınla zaruriyet olmaksızın konuşması dilin zinasıdır. Onun sesini duyması kulakların zinasıdır. Onun kokusunu alması burnun zinasıdır. Tokalaşması elin zinasıdır. Hele hele tokalaşmak. Çok hafife alınan ve birçok kişinin de maalesef bilmediği bir konu. Tokalaşmak. Bir erkeğin başından demir çubuk saplanıp geçse, diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir namahremin eline dokunmaktan hayırlıdır. O kadar kötü bir amel. Bir namahremin eline dokunmak. Ama hoca bir iş görüşmesine gideceğim. İşte şimdi tokalaşmayayım desem beni işe almazlar. Rızkını onlar mı veriyor? Rızkı veren kim?
Hoca düğün yapacağız, kadın erkek ayrı yaparsa kimse gelmez. Gelmesin. Seni cehennemden azat edebilecekler o düğüne gelecek olanlar mı? Ya da sana cenneti vaat edebilenler onlar mı? Ama hoca hala kızıyla biz kardeş gibi büyüdük. Şimdi birdenbire artık onunla tokalaşmazsam kırılır. Allah'ın kırılmasından daha mı kötü? Biz önce Allah'ı razı edeceğiz. Önce Allah'ı kızdırmamaya bakacağız. Çevremizde de anlatacağız. Bu benim de başımdan böyle geçti. İlk başta bütün akrabalarım küstü. Anlattım 2 hafta boyunca. Her gün birine gittim. Bak darılmayın, etmeyin. Bu haramdır, size de haramdır. Ya ama biz kardeş gibi büyüdük. Hiç fark etmiyor. Kardeş değiliz. Süt kardeş de değiliz. Kardeş gibiyiz diyorsun ama kardeş değiliz. Anamız bir değil, babamız bir değil. Allah katında kardeş değiliz. İlla ben bir namahremle tokalaştım diye benim aklımdan da kötü bir şey geçmesi gerekmiyor. Ama mutlaka arada bir iki çıkabileceği için, ki son zamanlarda sürekli bir tecavüz haberi duyuyorsunuz vesaire, değil mi? Üvey babanın üvey kızına yaptıkları duyuluyor. Ne kadar kötü bir şey. Ve bunlar sırf haberlere yansıyanlar. Demek ki arada bir çıkabiliyor. Allah da bu yüzden hiç kimseyi istisna yapmaz. Yasak bitti. Çünkü zina o kadar öyle bir pisliktir ki diyor Allah-u Teala. Ona yaklaşmayın bile. Yapmayın değil, yaklaşmayın. Niye? Çünkü yaklaştığın an zaten artık yapmaman pek mümkün değil gibi. Yaklaşmayacaksın. Göreceksin. Şeytanın zehirli oklarıdır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gözün namahreme değmesi şeytanın zehirli oklarıdır. Göze çarptığı an, ya bu kız da güzeldi, Türk mü acaba? Ya zaten hani evlilik için açık saçık ama kapatırız. Konuşsa mıydım? Şöyle bir yanından bir daha geçeyim. Dikkatini çekerim. Şöyle bir saatimi göstereyim. Şöyle. Arabanın anahtarlarını sallayayım. Ha? Hemen kalp başlıyor plan yapmaya artık. Ama görmediğin takdirde hiç canın çekebilir mi? İsteyebilir mi o kızla görüşmeyi vesaire? Hayır. Zaten bu zamanın Evliyaullah'ı derler. Başı yerde yürüyen gençtir. Hatta bu zamanın Hazreti Ebu Bekir'i başı yerde yürüyen gençtir.
Döneme göre de Ebu Bekirler vardır. Şimdi Peygamberimizin yanında bir Ebu Bekir olmak var. Tabi Allah onlardan razı olsun. Radıyallahu anhu. Allah onlardan razı olsun. Onların tabii ki biz makamlarına asla erişemeyiz. Hiçbir Allah dostu da erişemez. İsterse bütün ömrünü sırf zikirle meşgul etsin. Kesinlikle eremez. Onların yeri ayrı. Peygamberin saf arkadaşları. Ama yine de her dönemin bir Ebu Bekir'i vardır. Şöyle anlaşılsın. Mesela kıyamet yaklaştığı zaman, artık güneş de batıdan doğduğu zaman insanlar sokak ortasında hayvanlar gibi çiftleşecek diyor Peygamberimiz. Orada bir adam diyecek ki bari şu duvarın arkasına gidin. Onu diyen adam öyle bir ortamda. Kur'an-ı Kerim'in tek bir harfi dahi kalmamış artık. Allah diyen yok gibi bir şey bitti bitecek. Zaten bittiği an kıyamet kopacak. Öyle bir durumda onu diyen adam Hazreti Ebubekir konumundadır diyor Peygamberimiz. Yani sahabeye ne dedi? Siz 10'dan 9'unu yapsanız birini yapmazsanız helak olursunuz. Ama benim bir ümmetim gelecek ahir zamanda 10'dan 9'unu yapmayıp birini yapsalar felaha erecekler, kurtuluşa erecekler. Her dönemin bir Ebu Bekir'i vardır. Her bir dönemin bir Musab bin Ümeyr'i vardır. Her dönemin bir Ali'si vardır. Bir Hamza'sı vardır. Halid bin Velid'i vardır. Her dönemin vardır yani. Siz orada o rolleri kapmaya bakın. Vazifeniz bu olsun. Kendinize zulüm etmeyin. Yani hiç değmez yani. Ve öyle pis bir amel ki, öyle pis bir amel ki cehennemdekiler azaplarını unutacak, zanilerin avret mahallerinden çıkan koku yüzünden. Ya Rabbi bütün azaplara eyvallah. Şu kuyuya bize attın eyvallah. Boyumuz kadar akrepler kafamıza kafamıza iğneleri saplıyorlar eyvallah. Zakkum yediriyorsun bize, geçtiği yeri parçalayarak iniyor eyvallah. Şu kokuyu bizden uzak tut ya Rabbi. Ne pis bir koku bu ne? Bu zanilerin avret mahallinden çıkan kokudur. Öyle pis bir koku. Yani cehennemde bile aşağılanmaya devam ediliyor. Cehennemde bile aşağılanmaya devam ediliyor. Allah muhafaza. Zani zina ettiği zaman da imanı başının üstünde bekler buyuruyor Peygamberimiz. Ta ki gusül abdesti alana kadar tekrar. Gusül abdesti aldığında tekrar iman yerine gelir ama tövbe etmesi lazım. Tövbe etmesi lazım mutlaka. Tövbe etti. Sonradan denk geldi öyle. Zinaya düştü istemeden. Tekrar pişmanlık, tekrar tövbe etsin, yine kabul ederim diyor Allah.
Tövbe edeni hiç zina işlememiş gibi, hiç günah işlememiş gibi karşıma alırım diyor. Yani çok zor bir zamanda yaşıyoruz. Fark etmiyoruz zina dedik. Niye? Galiba herkesin evinde televizyon var değil mi? Hoca ben sırf haberleri izliyorum. Daha ne yapasın? <laughs> Daha ne yapacağım? Çıkmış karşına kadın. Saçları açık, kolları açık. Sesini duyuyorsun diyor. Haram. Haram. İlla yani kadının avret mahalline bakmak ya da avret mahallini görmek şehvet ölçüsü yoktur orada. Şehvet olmasa bile görmek haramdır. Şehvet olmasa bile görmek haramdır. Ama şehvetle baktığın zaman yine apayrı bir haram. Bak hiç farkında değilsin değil mi? Her gün izliyorsun. Haram. Kadını görüyorsun orada haram. Dizilerde kadınlar vesaire haram. Zaten başımızın belası. Yani bir toplumu daha başka türlü saptıramazlar. Evlilik dışı ilişkileri normalleştirerek, sürekli lükse özendirerek değil mi? İslam'a muhalif, İslam değerlerle dalga geçilerek. Yani Türk dizi ve film sektörünün görevi zaten itibarsızlaştırmak. Farkına bile varamıyoruz yani. Ama biz Allah'ın izniyle elimizden geldiğince, mümkün oldukça hep uzak durmamız lazım. Kendimizi korumamız lazım. Daha güzelini verecektir. Şüpheniz olmasın. Mutlaka her kadını, her bayanı kendi annenizin, bacınızın, kızınızın, halanızın, nenenizin yerine koyun. Çünkü o da birinin kızı. O da birinin annesi ileride ya da o da birinin kız kardeşi. Kendinize yapılmasını istemediğiniz bir şeyi başkalarına yapmayın. Kim olursa olsun. Çok Suriyeli arkadaşlarımız vardı İstanbul'da. Muhabbet ederken dedik, biz dedik her hatim indirdiğimizde Suriye için de çok dua ediyoruz, şey yapıyoruz. Biz dedi kendimiz kaşındık dedi. Bu bela geldi, bunu çekeceğiz. Biz dedi hiç aldırış etmezdik. Çok zina ederdik. Çok eğlenceye düşmüştük. Bu hadisi de duymuştuk. Ama başımıza nasıl olsa gelmez diye hiç günümüzü gün ettik. Çünkü keyfimiz yerindeydi. Bir günden bir güne böyle bir şey olacağını hiç düşünmedik. Irak'ta Müslümanlar, Amerikan askerleri, o köpekler neler yaptılar? Ha? Adamların, kadınların başlarına çuvallar geçirdiler. Çıplak çıplak üst üste attılar onları zindanlarda. Zorla zina ettirdiler. Ve adam anlatıyor. Başından diyor çuvalı bir çektiler kendi annesi.
Kaldırır mı insan bunu? Sırf birine değil, birini bir çekiyorlar kendi kızı. Bir çekiyorlar bacısı. Hoca biz de zamanında kimin annesine bacısına demek ki bunu yaptık ki bizim de başımıza Allah bunu burada verdi. Allah muhafaza. Kaldırabileceğimiz günahlar değil. Altından kalkabileceğimiz günahlar değil. Ahirette keyfini süreceğimiz ameller hiç değil. O yüzden mutlaka herkes gerek elinin zinasından, kulaklarının zinasından mutlaka her gün, her gün, her gün tövbe eder. Tövbe etsin. Hoca benim kız arkadaşım var. Çok seviyorum. Eline dokunmak istiyorum, sarılmak istiyorsun. Sevmiyorsun. Bir annenin evladına olan sevgisi kadar daha saf, daha masum, daha samimi bir sevgi yoktur. Bir çocuğun ayağına bir taş batsa, bir diken batsa annenin ciğerine sanki hançer saplanmış gibidir. Karşılıksız bir sevgidir. Hiçbir anne çocuğuna zarar verir mi? Tamam, benim annem de beni dövüyordu küçükken ama <laughs> yapmayayım diye. Oradan gidersen düşersin oğlum. Ben de laf anlamıyorum. En sonunda dayağı yiyordum, öyle oldu. Ondan bahsetmiyorum. Onun da yine arkasında bir iyilik var. Bak başıma bir şey gelmesini engellemeye çalışıyorum. Onu demiyorum. Hoca çok seviyorum, sarılmak istiyorum. Hayır. Sen sevsen ona dokunmazsın. Çünkü dokunduğun yerler yanacak.
Baba.
En çetin azaplar içinde kavrulacak o sevdiğim dediğin. Seven sevene bunu yapar mı? Gerçekten çok seviyorsan Allah'a dua et. Ya Rabbi rızkımı genişlet, evleneyim en kısa zamanda de. Al anneni babanı, git iste, sözünü kes, nişanını yap, en kısa zamanda düğünü yap. Bu kadar basit. Değil mi? Gereksiz gereksiz beklentiler olmasın. Bize şu kadar altın, bu kadar bohça, şu kadar şeyler hep zorlaştırır. Ne diyor Peygamberimiz? Zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Sevindirin, nefret ettirmeyin. Son gün yani düğün gününde iptal olan düğünler biliyorum yani. Şu gereksiz gereksiz adetler yüzünden. O anne babalar vallahi hesap veremeyecek. Hesabını veremeyecekler. Bir aile müessesesini yıkmak. Ya da birinin zinaya düşmesine sebebiyet vermek. Altından kalkılacak günahlar değil. Evlenirsin. Düğünü de dedik değil mi? Nasıl yapacaksın? Peygamberini çağırdığında gelir miydi peygamberin? Ölçün olacak.
Bizim düğünlerin çoğuna peygamberimiz gelmez. Bunu bilelim. Kadın erkek karışık, israf, müzik, çalgı. Hoca ilahi söyletiyorsun. Sadece çıngıraksız defe müsaade vardır, değil mi? Çıngıraksız def. Temeli yamuk atılan bir evin üzerine huzurlu bir evlilik inşa edilmez. Yıkılır. Şu anda bakıyorsun. Boşanma oranı. Yani ne? Çok. Evlenenlerin %40'ı ilk sene, %60'ı ikinci sene, 5 sene içerisinde %80'i çıkmış boşanma oranı. Hani çok seviyordun? Niye olmadı? O kadar dualar aldın, Allah size Hazreti Ali, Hazreti Fatıma mutluluğu versin, huzuru versin, şey versin. De düğünün, yani Hazreti Ali gelmezdi düğününe. Peygamberim gelmezdi. Ne kadar acı bir şey. Düğün yapıyorsun. Allah'ın o kadar kutsal kıldığı bir müessese değil mi? Evlilik müessesesi. Ne kadar çok sevabı var mesela. Bir evlinin kıldığı 2 rekat namaz, bekarın kıldığı 82 rekat namaz gibi. 82'ye katlıyor yani. Düşün evlilik. İmanın yarısı garanti. Zinadan kesin uzaklaştıran bir ameldir. Bunlar hepsi hadiste geçiyor yani. Kafamdan konuşmuyorum yani. Hepsi hadislerde ve ayetlerde geçiyor. Çok seviyorsan evlenirsin. Yalnız kalmak yok. İki namahrem yalnız kaldığı zaman üçüncüsü şeytandır buyuruyor. Hiç ummadığın ya da hiç olası olmayacak bir şey oluverir. Nasıl oldu anlamazsın. O yüzden hocam derdi, evladım bakma görürsün. Görme yanına gidersin. Yanına gitme konuşursun. Konuşma buluşursun. Buluşma helak olursun. Yani zinaya düşersin ve helak olursun. Ahiretini yakarsın artık. Çemberi ne kadar uzakta tutarsan o günah düşmen de o kadar zorlaşır Allah'ın izniyle. Sakın tokalaşmayın.